Video.
Ee, yaklaşık on beş yirmi yıldır e, bu tespih işiyle uğraşıyorum ben. Evet.
Ee, yirmi yılda burada değişen ne oldu? Kültürel anlamda ya da başka bir anlamda.
Yani yirmi yıl önce de e, burada insanlar tespih alıyorlardı. Tespih kültürü aslında kadim e, bir meslektir. E, hobi olarak da ta Osmanlı'dan öncesi hatta bütün dinlerde bir, e, bir tespih kültürü aslında vardır. Ama son on on beş yıldır Diyarbakır'da ciddi bir tespih kültürü oluştu. İnsanlar ister buranın yerli halkı olsun, ister dışarıdan gelen yerli ve yabancı turistler olsun, e, tespihle alakalı gelip hem alışverişlerini yapıyorlar, hem farklı farklı e, tespihler hakkında bizden bilgiler alıp kendilerine e, koleksiyon da yapıyorlar. Hem Diyarbakır'da hem Türkiye'de yaklaşık on on beş yıldır ciddi bir tespih kültürü e, Diyarbakır'da ve Türkiye'de oluşmuş durumdadır.
Ee, peki siz e, Ulu Cami tarihi bir cami. Artık buranın bir parçası haline geldiniz. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, Diyarbakır Ulu Cami önü yaklaşık yirmi yıldır Ulu Cami'nin etrafında yirmiye yakın e, tespihçiler burada bulunuyor. Yıllardır e, bu işi yapıyorlar. Kendi çoluk çocuğumuzu bu meslek üzerinden çocuklarımıza ekmek parası götürüyoruz. Bizler artık Ulu Cami'nin ve Ulu Cami önünde bir kültür haline geldik. Yani müşterilerimiz geldiği zaman e, sosyal medyada da bizi takip ediyorlar. Ulu Cami denince tespih akıllarına geliyor. Buraya sadece tespih almak için gelmiyorlar. Aynı zamanda sohbet için de yanımıza geliyorlar. Sohbete geldikleri zaman burada e, Diyarbakır'ın e, kültürüyle alakalı, yemekleriyle alakalı, gelenek ve görenekleriyle alakalı da çok güzel e, sohbetler ile o kişileri aydınlatmaya çalışıyoruz.
Ee, söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yani özellikle e, burada bazı e, anılarımız da olmuştur açıkçası. Gelen müşterilerle burada çok güzel dostluklar da kurabiliyoruz. O e, anılar üzerinde de bizim için de güzel anılar oluşmaya başlıyor. Tamamıyla tespih ve e, sohbet artık ayrılmaz bir parça olmuş bizim için.
Ee, yaşadığınız ilginç bir anı ya da komik güzel bir anı varsa anlatabilir misiniz?
Tabii yani e, birçok şey aklımıza geliyor da İlginç bir tane anlatmak istiyorum. Bir tane e, teyzemiz geldi. Öğle vaktiydi, e, yorulmuştu, geldi yanıma oturdu. Bir müşteriyle Türkçe konuştum, bir müşteriyle de Kürtçe konuştum. Bunu görünce garipsedi kendisi. Dedi ki ya sen bizden daha avantajlısın. Ve biriyle başka bir dil konuştun, öbürüyle Türkçe konuştun. Ee, bu farklılığı görünce o teyzemiz gerçekten de şaşırdı ve sevindi. Buna benzer anılarımız var bizim. Adana'da e, valiliğin ya da belediyenin e, düzenlediği tespihle alakalı bir fuar e, çalışması yapıldı. Geçen seneden beri Adana e, bu festivali yap yapıyor. E, benim vali, Sayın Validen ve Sayın Belediye Başkanı'ndan istirhamımız e, bu tespihle alakalı tespih fuarını Diyarbakır'a da e, taşımalarını istirham ediyoruz, istiyoruz. Kültür Yolu Festivali e, olduktan bu yana e, Dağ Kapı'da dört ayaklı minarede kalabalıklar var. İster istemez o kalabalıklar burada yansıyor ve ister istemez bizi de fark edip gelip burada tespihlerini alıyorlar ve ilgili sohbetleri yapıyoruz. Bize de ister istemez ekonomik anlamda, kültürel anlamda yansımaları oluyor.
Video.